Bugün biz Herman'ın kaplumbağasını bulduk. Yani türün adı Herman kaplumbağası. Bakın böyle bir kaplumbağa. Bu kaplumbağaların boyları en fazla yirmi santim. Şu an bizim yakaladığımız on beş santim falan. İşte bir de bunlar böyle en fazla, fazla bir kilometre hızla gidebilirler. Yani yavaşlardır. Ama bazıları böyle iki üç kilometre hızla da gidebilirler. Bir de şunu da unutmayın. Bunlar böyle Herman'ın kaplumbağaları kızdıkları zamanlar böyle başka hani bunun bu Herman'ın kaplumbağasının öteki türlerinden falan işte onları kızdıkları tos, kızdıkları zamanlar toslayabilirler. Yani kafalarıyla vur, vurabilirler. Hatta bizim şu an hani öteki kaplumbağalarımızı tutmuştuk. Başka kaplumbağalar da bulduk. Şu an bizim bahçedeler. İşte o kaplumbağalar da kızdıkları zaman öteki kaplumbağayı toslamışlar. Zaten o kaplumbağanın o yüzden galiba kabuğu kırıktı. Onu düşünüyordum. Bir de bu kaplumbağaların gözleri siyah olur. Bakın göstereyim. Böyle oluyorlar. Bir de bu kaplumbağalar, Herman'ın kaplumbağası Türkiye'de şöyle, şöyle yerlerde yaşarlar. İstanbul'da, Antalya'da, Trakya bölgesinde ve İzmir'de falan yaşarlar.
Ne yerler peki?
Bunlar işte marul, yaprak, çim, bir de et yemezler.
Et yerler mi hiç? Tamam.
Bir de bu kaplumbağalar böyle korktukları zaman kabuğun içine girerler ama böyle kabuğunda böyle içine girdikleri zaman hani düşündüğünüz gibi öteki kaplumbağalar gibi kabuğun içine girdiği zaman böyle bir daha böyle bir iki saat beklemezler. Böyle bu kaplumbağalar kabuğun içine girip bir anda böyle şöyle yaparlar. Kabuğun içine şöyle girip kafasını uzatırlar, çıkarırlar. Çünkü hani görmek için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.